YÖK Başkanı Profesör Doktor Erol Özvar, Fırat Üniversitesi'nin 50. yıl töreninde konuştu. Türkiye, dünyada en fazla uluslararası öğrenciye sahip ilk 10 ülke arasında. Fırat Üniversitesi'nin 50. kuruluş yıl dönümü kapsamında düzenlenen tören, Türkiye ve yurt dışından çok sayıda akademik temsilcinin katılımıyla gerçekleştirildi. Törene katılan YÖK Başkanı Profesör Doktor Erol Özvar, Türkiye'nin yükseköğretimdeki vizyonuna dair önemli açıklamalarda bulundu. YÖK Başkanı Özvar, Türkiye'de şu anda yaklaşık 360 bin uluslararası öğrencinin bulunduğunu belirterek, bu sayıyı 2024-2028 stratejik hedeflerimiz doğrultusunda 500 bine çıkarmayı, ardından da Cumhurbaşkanımızın koyduğu 1 milyon uluslararası öğrenci hedefine ulaşmayı amaçlıyoruz, dedi. Türkiye'nin bu alanda dünyada ilk 10 ülke arasında yer aldığına dikkat çekti. Fırat Üniversitesi'nin yalnızca Elazığ'a değil, Bingöl, Muş, Tunceli ve Erzincan gibi illere de yükseköğretim altyapısı sağladığını vurgulayan Özvar, Fırat Üniversitesi bilimle kalkınma arasında köprü kuran vizyoner bir eğitim yuvasıdır ifadelerini kullandı. Özvar, bundan sonra üniversitelerde doktora programı, fakülte, yüksekokul ve enstitü gibi birimlerin kurulmasının akreditasyon şartına bağlanacağını açıkladı. Bu, kaliteyi önceleyen bir sistemin temelini oluşturacak, dedi. Konuşmasında Türkiye'nin uluslararasılaşma adımlarına da değinen YÖK Başkanı, Bakü'de Türkiye-Azerbaycan Üniversitesi'nin 2024 yılında öğretime başladığını ve 2025-2026 döneminde Özbekistan'da açılacak Uluslararası Türk Devletleri Üniversitesi'nin hazırlıklarının sürdüğünü belirtti. Tören sonunda üniversiteye katkı sunanlara onur plaketleri takdim edilirken, Prof. Doktor Özvar ayrıca Fırat Üniversitesi 50. yıl özel sergisini gezdi.
Öğretimin tabiri caizse demokratikleşmesine fevkalade önemli katkılar sunmuştur. Yükseköğretim Kurulu olarak üniversitelerimizi araştırma, proje, bilimsel çalışma, nitelikli akademik yayın, sürdürülebilirlik, sosyal sorumluluk ve diğer alanlarda kendilerini geliştirmelerinin yanında güçlü yönlerini öne çıkaracak şekilde ihtisaslaşmaları ve farklılaşmaları yönünde sürekli teşvik ediyor ve destekliyoruz. Kurumsal akreditasyonların yanında üniversitelerimizde program akreditasyonlarını güçlü bir şekilde teşvik ediyor ve destekliyoruz. Bu anlayışımızın bir tezahürü olarak doktora programı açmak üzere başvuran üniversitelerimize akredite programa sahip olma şartı getirdiğimizi sizlere hatırlatmak isterim.
Benzer şekilde önümüzdeki dönemde fakülte, yüksekokul, enstitü, araştırma ve uygulama merkezi gibi birimlerin kurulmasını da akreditasyon şartına bağlayacağımızı buradan sizler vesilesiyle bütün kamuoyuyla paylaşmak isterim. Bugün ülkemizde sayıları 360 bini bulan uluslararası öğrenci öğrenim görmektedir. Bu bakımdan Türkiye en fazla uluslararası öğrenciye sahip olmak bakımından dünyada ilk 10 ülke arasında yer almaktadır. Bu sayı 2024-2028 stratejik hedeflerimiz dahilinde 500 bine çıkarmayı hedeflemekteyiz. Bu elbette ki üniversitelerimizin kapasiteleriyle çok yakından ilgili olarak planladığımız bir hedeftir. Sonraki hedefimiz ise Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın bizlere biçtiği 1 milyon hedefine ulaşmaktır. Türkiye bugün yüksek öğretimde küresel bir aktördür. Bu da büyük ölçüde üniversitelerimizin, üniversite yönetimlerimizin gayretleri ve çabalarıyla meydana gelmiştir. Değerli misafirler, son dönemde uluslararasılaşma bakımından attığımız önemli adımlardan biri de üniversite işbirliklerini sınır ötesi ortaklıklara varacak şekilde genişletmek olmuştur. Bu hususta dikkatlerinizi istirham ederim. Bu yıl Bakü'de, aslında geçen yıl 2024 yılı itibarıyla bu sene ikincisi olacak, ikinci dönem öğrencilerini alacağız. Bakü'de Türkiye-Azerbaycan Üniversitesi öğretime başlamış bulunmaktadır. Bu üniversite çatısı altında 3 devlet üniversitemiz tarafından açılan programlara öğrencilerin çok büyük, büyük bir ilgi gösterdiğini büyük bir memnuniyetle ifade etmek isterim. Yine kısa bir süre önce 25 Ocak 2025 tarihinde Özbekistan Cumhurbaşkanı Sayın Şevket Mirziyoyev'in yayınladığı kararname ile Uluslararası Türk Devletleri Üniversitesi'nin kuruluşunu gerçekleştirdik. 7 Nisan'da Özbekistan Yükseköğretim Kurulu'nun Sayın Başkanı'nı Ankara'da misafir ettik. Kendileriyle Uluslararası Türk Devletleri Üniversitesi'nin işleyişine dair mutabakat zaptını imzaladık ve üniversitenin yol haritasını belirledik. İlk etapta 4 üniversitemiz bu üniversitenin çatısı altında program açacaktır.
Değerli misafirler, üniversiteler yalnızca bilgi üretim merkezleri değil, aynı zamanda bir milletin istikbaline yön veren kurumlardır. Fırat Üniversitesi de 50 yıldır bu sorumluluğu büyük bir özveriyle yerine getirerek hem ilim hem de irfanın taşıyıcısı olmuştur. Elazığ gibi zengin bir kültür hayatına sahip bir şehirde bu ruhu yaşatmak ve gelecek kuşaklara aktarmak üniversitemizin tarihsel misyonudur.
Binali Yıldırım Üniversitesi Rektörümüz Profesör Doktor Akın Levent, Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi Rektörümüz Profesör Doktor Veysel Eren, İnönü Üniversitesi Rektörümüz Profesör Doktor Nusret Akpolat,